Herkese merhaba arkadaşlar. Melih Yıldırım'ın kanalına ve videosuna hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki benim akşam vloglarım çok meşhurdur arkadaşlar. Ben zaten akşamları biliyorsunuz ki bir kudurma başlıyor bende. Melih Yıldırım'da bir kudurma akşamları. Ama bilmiyorum, akşamları daha enerjik oluyorum ben ya arkadaşlar. Siz de zaten bunu eminsiniz, biliyorsunuz. Ama videoyu akşam açmadım. Şu anda akşamüstü. Bugün bir reklam çekimimiz oldu evde. Reklam çekimimizi yaptık. Bir tane de konuk oyuncum vardı. <laughs> Konuk oyuncumu da uzun zamandır siz görmüyorsunuz. Hatta çok soran olmuştu nerede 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 diye. Filiz. Arkadaşlar Filiz bugün bende. Hatta galiba bizde kalacak diye biliyorum. O yüzden kamerayı biraz erken açtım çünkü havuza ineceğiz. Vakit geçireceğiz. Serkan, Filiz, ben ve Sıla. Canım sevgilim. <laughs> Güzelce şıpıdık şıpıdık yüzeceğiz. Ondan sonra yemek yiyeceğiz yukarı çıkıp. Yemek yedikten sonra biraz vakit geçirip akşam dışarı çıkacağız. Belki akşam yemeğine de gideriz. Yani şu anda saat öğlen. Haberiniz olsun. Belki eve çıkıp yemek yemeden dışarı çıkıp yemek yiyebiliriz dışarıda. Tam emin değiliz. Sonra da gece oyun oynarız diye düşündük. Belki film izleriz, belki oyun oynarız diye düşündük. Haberiniz olsun. Şimdi havuz şortumu giyeceğim ve havuza ineceğiz. Evet arkadaşlar, gömleğimi giydim bir de havuz şortumu giydim altıma. Şu an gözükmüyor ama <laughs> şöyle yapayım. Yani gömlek giymeyi ben seviyorum havuza çünkü direkt çıkartıp böyle havuza giriyorum. Sonra üstüme atıyorum onu. Daha rahat oluyor benim için. O yüzden gömlek giydim. Filiz de Sıla'larda. Şimdi Serkan'la biz havuza ineceğiz. Onlar da havuza inecekler beraber. Bir de biliyorsunuz ki artık yaz ayı bitti. Yani öyle diyorlar, yaz ayı bitti diye böyle birkaç haber gördüm. Bence benim için yaz ayı arkadaşlar daha bitmedi. Havalar çünkü daha çok soğumadı ama gerçekten havuz çok soğuk. Onu hissedebiliyoruz. Mesela dün gece de girdik ve o kadar soğuktu, o kadar üşüdük ki size anlatamam. Ama ben artık havuza böyle tekte girebiliyorum arkadaşlar. Çok üşümüyorum yani havuza <laughs> girerken. Sıla sadece çok üşüyor. Titriyor böyle. Çenesi falan titriyor Sıla'nın. Bu arada birazcık size sohbet etmek istiyorum arkadaşlar. Benim videolarımı gerçekten çok seviyormuşsunuz. Ve ben neredeyse iki günde bir video atmama rağmen hala abi her gün video gelsin, her gün video gelsin yorumlarınızı o kadar çok seviyorum. Oh, o kadar çok seviyorum ki size anlatamam. Yani bütün gece uyurken sizin yorumlarınızı okuyorum. Sabah uyanır uyanmaz sizin yorumlarınızı okuyorum. Yemek yerken sizin yorum- yorumlarınızı okuyorum. Her zaman siz bana ne yazdınız, nasıl iltifatlar ettiniz falan. Hepsine zaten biliyorsunuz ki yanıt vermeye çalışıyorum. Çok seviyorum çünkü yorumlara yanıt vermeyi ve sizle sohbet etmeyi. O yüzden sizi tekrardan çok seviyorum. Vloglarımı her zaman devam ettireceğim. İsteyen herkes istediğini söyleyebilir ama vlog kralı asla yıkılmaz. <laughs> O yüzden yıkamazlar arkadaşlar bizi. Şimdi havuza inelim artık.
Annem dedi ki birlikte yüzecekmişiz.
Annen seni kaçırdığımı da biliyor mu?
Biliyor.
<laughs> Biliyor artık. Arkadaşlar siz çok sormuşsunuz nasıl tepki gösterdi. Sonra videoyu izledi. Güldü. Kızmadı bize.
Evet.
Evet.
Aynen.
Dedi ki söyleseydiniz keşke dedi video çektiğinizi.
<laughs> Evet.
Kızmazdım dedi.
Yok.
Oha.
Aşkım.
<laughs>
Gidiyor gidiyor.
Wee! Wee! Wee!
Arkadaşlar yemin ederim kış bitecek, ay yaz bitecek diye çok şey oluyorum.
Dın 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 dın.
Üzülüyorum. Köpek balığı geliyor. <laughs> Köpek balığı geliyor arkadaşlar. İmdat.
Dın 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 dın.
Biz gidiyoruz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar biz havuzdan çıktık ama nasılız biliyor musun?
Ben bu tip ne ya?
Anlatamam. Her halinde güzelsin. Canımın içi.
Yalancı.
Arkadaşlar Alaçatı'ya gitme.
Ben de her halimle güzel miyim?
<laughs> Her haline güzel.
Ben Arap şeyhlerine benziyorum. Lile esmeye mur.
Arkadaşlar Alaçatı'ya gitme kararı aldık. Daha yolumuz uzun olduğu için hızlıca hazırlanmamız, duş almamız gerekiyor.
Neleri unuttunuz?
Akşam yemeğini orada yiyeceğiz. Bu arada yemeği de düşünün ha. Bana bırak.
Bodrum mantısı değil.
Yok, Bodrum mantısı değil.
Mantıdır.
Geçen yedik çünkü.
Hızlı hazırlanın, beni bekletmeyin ha. <laughs> Böyle mısırlar olan yer var. Belki oraya gideriz ya da çarşıda bir yere otururuz diye düşünüyorum. Bu dörtlü hiç Alaçatı'ya gitmemişti. Çok eğleneceğimizi düşünüyorum. Hızlı bir şekilde hazırlandık arkadaşlar. Bizimkiler, kızlar da hazırmış. Biz de Serkan'la giyindik, hazırlandık. Ben uzun kollu bir şey giydim çünkü yani bilmiyorum, eser diye her an böyle giyineyim dedim. Şimdi arabaya ineceğiz. Dur söyleyeyim, insinler.
Evet. Bu arada arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Filiz'le alakalı. Genelde işte yok yakışıyorlar falan. Filiz benim kardeşim gibidir. Bu arada Filiz'in de sevgilisi var.
He, inebilirsiniz hadi aşağıya. Evet arkadaşlar, yani onlar küçüklükten beri arkadaşlar. Yani böyle şeyleri biz sevmiyoruz ki çok ayıp. Yani yakıştırmayı yapmayın ya. Bu hiç hoş bir şey değil.
Ya o benim, o benim çok net söyleyeyim. Kardeşimden daha öte. Öyle söyleyeyim yani.
Evet arkadaşlar.
Çok çok seviyoruz birbirimizi.
Biz de öyle arkadaşlara karşı bir şeyler hissetme, yok işte sevgili gözüyle bakma olmuyor ve bize de böyle yorumlar gelince biz gerçekten çok rahatsız oluyoruz. Çünkü mesela Filiz'le ilk başlarda beni de çok e, Sıla kıskanır bilmem ne bir şey yaptılar ama biz öyle yanlış insanlar değiliz. O tarz insanlar hele ki hiç değiliz. O yüzden lütfen bu tarz yorumlar atmazsanız seviniriz. Biz gerçekten üçümüz, Serkan, Sıla, ben. Ay Serkan, Filiz, ben. Kardeşiz. O yüzden haberiniz olsun diyorum. Arkamda da şu anda bir güzel kızım var. Benim kombinim güzel oldu mu arkadaşlar ya? Böyle pantolonlu, Massimo Dutti'den aldığım güzel bir kazak gibi bir şey. İnce biraz. Çok kalın değil bu arada üstüm. Şöyle mikrofonu da alayım. Burada mikrofon vardı. Nereye gitti o?
Aldım çantaya koydum.
Tamam. Arabada gözlüklerimiz.
Arabada okey.
Neden neden bu kalbime acı veren zalimi seviyorum. Arkadaşlar havuz gerçekten çok güzeldi. Çok güzel yüzmedik mi?
Evet ama bir ara boklu dere diyordun, o ne olacak?
Evet arkadaşlar ya bir ara gerçekten boklu dere diyordum.
Ama içimizin rahat olma sebebi şu, gerçekten tartmaları vesaireleri şeyleri kontrolünü çok iyi yapıyorlar.
Evet temizlediler yani iyice. Ona eminim yani.
Ve bir de sürekli gruba atılıyor ki hani P H değerine falan bakalım diye biz kontrol ediyoruz yani.
Evet sürekli gruba yazıyorlar arkadaşlar. Bu arada bayağı iyi olmuş ya kombinim sanki. Bana mı öyle geliyor?
Zaten kim kötü dedi ki ne?
Ya arkadaşlar kötüyse kötü diyebilirsiniz tabii ki de. Yani açığım her şeye. Yine sümüğünü mü karıştırdın ya?
Ben Ya evet, sürekli gazı, gazı çalışmaları yapılıyor.
Her videoda burnunu karıştırıyorsun. Senin olur diye kazak giydim. Siz bayağı yazlık gelmişsiniz.
Herhalde.
Hepimiz hazırsak gidiyoruz.
Al şunu.
D J yine benim arabada arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Hiç değişmez.
Ya Allah bismillah.
Mutlusunuz değil mi? Açtım şarkılardan. Ne?
Şaka şaka.
Şerefsiz.
Şaka şaka şaka.
Özledin mi bizi? Onlar seni çok özlediler. En güzel şarkılardan birini açıyorum.
Ya ne alaka bu? Ya bir dakika, ben bunu istemedim ki bu şarkıyı. Beni arka koltuğa tıktınız. Açıyorsunuz istediğiniz şarkıyı.
Gelmez mi hiç deniz havası, bir göz oda bu. Koyarız iki kadeh, kafa nereye biz oraya. Kafa nereye oraya.
Ayıp değil mi?
Ne yaptım ki?
Bir şey gördüm şurada.
Elim? Nah mı? Ha aa.
Aa. Aa.
Elim ya. Eldir yani.
Ateşe verdim yaktım da geldim. Aşırı iyi bir şarkı arkadaşlar. İyi dinleyin. Sen ne yapıyorsun burada? He?
Ne yapıyorum? Duruyorum. Havuz başında heykellik.
Mankenlik canım.
Mankenlik. Saçım hala çok ıslak.
Arkadaşlar yolu yarıladık bile biz. Sevgilimle fit check yapmayı unuttuk.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Yorumlarda iyiyim yazarsanız hiçbir şey olmaz. <laughs> Beğeniriz. Konuşamadım.
E böyle bakacak mıyız sürekli kameraya?
Sen böyle, Evet, böyle kendimi izleyesim geliyor ama kamerada burada kendimi görüyorum ya. Şu an kameraya bakıyorum ama kendime bakmak istiyorum.
Kamerada tanışan Filiz, Göker.
Filiz Filiz. Adım Filiz. Abi kahve içmez misin?
İçmem.
Ay.
Bu sefer de sen beni kaçırsana.
Hadi gel, alayım omzuma seni hadi.
Sırtına mı?
Sırtıma alayım gel hadi seni ben kaçırıyorum.
Dur Filiz tut bakayım telefonumu, sırtıma, sırtına alacakmış beni.
Hadi ama zıplayarak gelmen lazım.
Aşkım direkt ayaklarıma alıştı böyle.
üç, iki, bir abla. Arkadaşlar ben aldım. Ben aldım. Tutun salak, düşeceğiz ikimiz de.
Le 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 le. Aşkım cool cool çiftiz dedikten sonra biz.
Ya da kendimi kullandırmayacağım dedikten sonra yine.
<laughs>
Hadi sen de beni al.
O ne be? Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Bak açıyor bacaklarını, bak nasıl kasıyor kendini. Sarsana bedenimi. He? Allah oldu. <laughs> Acıyor.
At diğer acağını da.
Acağını.
Acağını.
Bir, iki, Köpek geldi.
iki, üç.
Götümü yiyecek. Götümü yiyecek. Merhabalar. Tanıştığıma çok memnun oldum. Gel taşı beni. Oynuyor bizle ya.
Ne
Ne ne ne ne ne ne ne ne ne ne ne ne ne ne ne ne ne ne ne ne ne ne ne ne ne ne ne ne ne. Çok eğleniyor şu an, çok mutlu değil mi? Ne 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 ne.
Arapmış adı.
Arapmış ismi arkadaşlar.
Annem.
Çok tatlısın.
Güzelsin.
Ay.
Kalbim duruyordu. Orası bir hapşırmak. Arkadaşlar Arap, Arap için videoyu beğenmeyi unutmayın. Arap için videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee böyle konuyu açmış. Aha biri daha geldi. Aha bunlar saldıracaklar aşkım bize.
Aha, ay, ay, aşkım kaç.
Aşkım bunlar bize saldıracaklar.
Aşkım kaç.
Köpekler köpekler saldıracak bize. Ah çok yoruldum. Bizim araba nerede ya? Ha burada. Bugün bakın arkadaşlar. Gerçekten var ya bak bir reklam çekimi yaptık.
Buradan giremeyiz herhalde.
Havuza girdik. Şu an video çekiyoruz. Yemek yemeye gideceğiz. Ben reklamın editini yaptım. Çok çalışkanım, farkında mısınız? Ya ne yapayım? <laughs> Daha gitmeden yorulduk arkadaşlar biz. Arkadaşlar biz buraya geldik ama hangi restorana oturacağımızı hiç düşünmedik. Ve yemek yiyecek bir yer arıyoruz. Yalan vallahi söylemiyorum. Teşekkür ederiz, sağ olun. Yalan söyleme diyor adam. O yüzden
Bence bugünün sonu yine mantıcı olacakmış.
hayır hayır mantı yok ya. Hep, hep aynı mantı mantı yemekten sıkıldım buradan. Böyle biraz değişik bir şey yemek istiyorum bugün. Mesela makarna gibi. <laughs> Açım. Nice smoothie açım. İtalyan, İtalyano'lu bir yere geldik. Yani makarna ve pizzaları <laughs> olan bir yere. Gerçekten az önce. Alışın arkadaşlar yani.
Ve bir şey söyleyeyim mi? Nedense canım makarna çekiyor.
Benim canım pizza çekiyor. İkisi karışık.
Ben pizza sevmem çünkü. Ya.
İtalyan restoranına geldiysen burada makarna yemek zorundasın bence arkadaşlar. Yalan mı?
Değil mi?
Ben arkadaşlar ben İtalyan restoranına geldim. O yüzden ben Kayseri yağlaması yiyeceğim. <laughs>
Mantı var.
Mantı var mı?
Mantı.
Şimdi herkes yemeklerini sipariş edecek. Ben de bir bakayım arkadaşlar, ne yiyeceğime karar vereyim.
Şey çabuk.
Müziği kıstırdım arkadaşlar. Beynim dinlendi gerçekten, değil mi Filiz?
Vallahi başım şişmiş ha.
E, yemin ederim beşi şişmiş.
De, de yemin ederim başı şişmiş.
Başı de yemin ederim başı şişmiş.
De yemin ederim başı şişmiş.
Yemin ederim başı şişmiş.
Yemin ederim başı şişmiş.
Yemin ederim başı şişmiş.
Yemin ederim başım şişti.
Ben ne yiyeceğim ya?
Hayır ben.
Ben kazak giyerek akıllılık ettiğimi düşünmüştüm. Hatta tam Alaçatı'ya girerken birazcık terleme geldi bana. Ay şey, serinlik geldi. Dedim ki herkese şey yapıyorum. E işte ben böyleyim. Ben
En iyi ben giyindim.
İşimi garantiye alırım.
en iyi ben giyindim falan. Bu arada en iyi ben giyindim. Az önce yanındaki kadın dedi ki çok güzel giyinmişsin dedi. Durduk yere hiçbir şey yapmadım bu arada. Ciddiyim, evet. Neyse ben de bir havalara girdim. Şimdi sıcak bastı <laughs> beni.
Ama dedim dedim.
Şu an esmiyor ama.
Bazen dedim esmiyor. Nemli oluyor.
Evet, bazen Alaçatı'nın esmeyen sokakları var dedim.
Aa, okullar açılıyor.
Evet arkadaşlar, okullar açılıyor.
Niye hatırlatıyorsun ya? Derdin ne? Niye hatırlatıyor bana bunu ya?
Hani okulda şey olur ya, ödevler olur ya. Okulda ödevler olur sınıfta. En, en önde hocam e, ödev vardı.
Evet evet, ödev var der.
Şu
Evet
Bu da
an zorbalandığımın farkında mısınız?
aşk. Aşk. Ne yiyorsun?
Soğan dairesi.
Soğan dairesi diyor sanki soğan halkası gibi.
Ee, hangisi o? Ha, margarita böyle.
Buraya alalım.
Onlar neyle yiyor bilmiyorum. Adana kaburgalı.
Dana kaburga. Adana mı?
Dana kaburga. Biz her zamanki gibi ben arabiyata ve margarita pizza yiyeceğim. Filiz'le.
Arkadaşlar günaydın.
Sizi asla unutmam biliyorsunuz. Ağzım yandı çok kötü.
<laughs> Yandı ağzı. Herkesin ağzı yandı şu anda.
Ya kusura bakmazsanız beni sürükleyerek getirdi.
Tabii çekilelim.
Çekinebiliriz tabii ki de.
Ya inanın rahatsız etmek istemezdim sizi.
Yok sorun değil, gel.
Arkadaşlar biz Filiz'le artık konuşmama kararı aldık.
Sakın.
E, çünkü bunun sebebi bir yılda bir beni arayıp görüşmesi. Bir de şöyle bir şey var. Ona yazıyorum, diyorum ki Filiz bir mevzu olmuştu. Çok önemli bir mevzuydu bu. Sen benim cevap vermek zorundaydın yani. Zorundasın ya.
Mesaj altı düşebilir.
Nereye düşebilir?
Görmedim. Hayır ben seni görmemem.
Alta. Ben alta düşecek insan değilim senin hayatında.
Tamam da ben görmezden geliyorum.
Hayır, ben bunu hiçbir şekilde kabul etmiyorum da.
Filiz dur.
Tamam, kırma. Kırma. Öyle şaka yapıyoruz bu arada. <laughs> Evet canım arkadaşım.
Ay, şakaydı bu arada.
Ben çok sinirlendim.
Şakaydı.
Bu arada gerçekten şaka yapıyorum ama böyle bu kız. Yani bu kızla görüşemiyorsunuz kolay kolay. Gerçekten çok yoğun. Arkadaşım hele bir adam olmasın, hele bir oyuncu olmasın, ben geleceğim onu bulacağım. Evine basacağım.
Gerçekten bu arada artık yani <laughs> omuzunda bir yük oldu bu. Borç ya, can borcu gibi bir şey. Ay saçları falan güzel.
Hepimize can borcu var. Oyuncu olmak zorunda. Kendimizi takıcılarda bulduk. Sakın mı ağlıyor Yunus?
Sen gözlük bakıyorsun diye gizlice gelmiştik buraya.
Evet, ben ama sizi takip ediyorum. Var taşları çok güzel rengi la.
Şuna da bayıldım.
Şey kuşu.
Mankenleri kaldırmayalım yanlış.
Ne kuşuydu ya?
Anka.
Ha, anka, evet. Cırrık kuşu.
Cırık kuşu.
Sen niye bu kadar güzelsin? Korkma. Kulaklara bak. Allah'ım. Çok güzel arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu lavaboların neyini bu kadar popüler oldu? Çok merak ediyorum. Yani bak çok korkunç durmuyor mu kanka?
Lavabo istiyorum.
Lavabo mu?
Lavabo.
B C.
E lavabo evde var bizim lavabo.
Evet, lavabo.
Bakar mısınız? Mesela yani bunların hepsi çok korkunç değil mi? Baksana şu suratına yani. Bunun neyi neyi güzel yani bunun? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Kaçırdığım bir şey mi var yani?
Lavabo.
Yani sevilen tarafı ne kanka bunu sence?
Le Bence bunun yani hani kutuları böyle biraz gizli yani ne çıkacağı belli değil ya. Tutturuyor kahverengi istiyorum diyor.
Yani evet.
O çıkmıyor en azından. İnsanlar da merak ediyor.
Sıla da kılıf alıyor da kendine. Aldı mı? Ah şükür istediğini buldu sevgilim.
İran halısı aldı.
Evet, etnik desen.
İran halısı almış sevgilim.
Çok güzel. Çok şık duruyor.
Ben Temu'dan söyledim arkadaşlar dört tane kılıf. İnşallah güzel gelirler. Ben de kılıf alacağım galiba.
Şey onayladın mı bu arada?
Tutun bakayım şunu. Bir şey diyeceğim, güzel oldu sanki kılıf telefon.
Güzel evet.
Ah, tuşları basma şeyi çok güzel arkadaşlar, bakın. Güzel mi? Bu ben çok beğendim bunu.
Lavabo.
Güzel mi arkadaşlar? Güzel. Ne kadar bunun fiyatı acaba? Ya ben niye... Oha.
Melisa'la bir şey alıyor.
Arkadaşlar bakın.
Çok güzel.
Neyli? Porsche. Porsche almak ister misin? <laughs> Ben bunu alayım arkadaşlar. Temu'dan söylemiştim bunu çok benzerini. Ama bu da idare eder beni ya. Bakın size ne diyeceğim arkadaşlar. Hani siz beni sürekli makarnayı çok sevdiğimi düşünüyorsunuz ya. Ben makarnayı çok sevmiyorum aslında. Benim en çok sevdiğim başka bir şey var. Mısır. Size yemin ederim mısır için her şeyi yapabilirim. Çünkü mısırı...
Beni diyeceksin sana. <laughs> Geçen gün de böyle fake attın bize.
Geçen videoda da erkek erkeğe baş başa tatilde de hani böyle başlamıştım konuya. Herkes şey yazmış. Abi Sıla'yı sevdiğini söyleyeceğim sanmıştım. Arkadaşlar Sıla yemek mi? Evet, onu yemek istiyorum ama <laughs> çok tatlı olduğu için. Evet, tatlı olarak da iki tane tatlı yiyorum. Bir tanesi Sıla, bir tanesi de mısır. Mısır tatlı. Evet, tatlı mısır da olabilir. Yine de aşk boyun eğmez. Yine de aşk boyun Sonunda geldik. Oy. Kimler yiyor?
Ben.
Tamam. Herkes yiyormuş arkadaşlar. Bunun sezonu ne zaman kapanıyor?
Vallahi sezon az kaldı ama devam eder daha ya.
Ya. İnanılmaz iyi arkadaşlar.
Ama biraz sıcak yalnız, dikkatli olun.
Bu kadar yumuşak bir mısır hayatımda ilk defa görüyorum.
Bak, mısır harika işte.
Mükemmel.
Hmm.
Yalnız
Evde yaptığımızdan çok çok daha iyi. Yapamıyormuşum evde. Onu, onu fark ettim şu an. Bir yere oturduk şimdi. Mısırımı doya doya yiyeceğim. Kesin abarttığımı düşüneceksiniz ama hayatımda yediğim en iyi mısırlardan birini yiyorum şu an. <laughs> Şapır şapır ses. Şık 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 içine çekiyor. Böyle.
Aha kedi geldi arkana.
Hmm. <laughs> Onlar beni çeker. Arkadaşlar ben kedi manyetik falanım galiba. Her yerde buluyorlar beni. Her yerde sırnaşıyorlar bana. <laughs> Kedi mısır yer mi? Evet yer. <laughs> Allah'ım yiyeceğim ağzını nasıl yalıyor. İyi tamam, bekliyoruz o zaman.
Tamam. Başka isteyen şey şuraya de var. Onu da getireyim mi?
Var mı sende içecek bir şey?
Hiçbir şey yok.
Mesela.
Tamam getir o zaman.
Ya.
Eve geldik de biz. Yol boyunca Sami Yusuf dinledik. <laughs> Onun taklidini yani. Onun gibi sesimizi yapmaya çalışıyoruz.
Hoş geldin.
Ema bitti. <laughs> Oldu mu lan?
Bitti.
Yapabildim mi gerçekten?
Daha güzelini yap.
Hadi be Arda.
Yemin ederim.
Sen şeyi söyle, bırak onu. Söyle bakayım.
Nasıldı o? Nasıl söylüyordu?
Sen ah bir ateşi söyle. Beraber.
Hadi üç, iki, bir.
iki, bir. Sen.
Ah bir ataş ver cigaramı yakayım. Sen salın gel ben boyuna bakayım.
Uzun olur gemilerin direği.
Ay sen direkt tamam. Çok fena.
Geliyor Sıla Filiz.
Çok fena.
İzmir'in kavakları dökülür yaprakları, bize de derler çakıcı, yar fidan boylu, yakarız kavakları.
Ben de dans edebiliyorum. Ben şu kızdan.
Çok Türk sanata girdik.
Ben de ciddi.
Uf, çok yoruldum. Arkadaşlar şimdi Filiz size oyunculuk <laughs> yapacak.
Ben okulun zengin kızıyım.
Tamam.
Ve burslu gelen kızı ezeceğim.
Ha, burslu gelen çocuğu essem. Ben şimdi çocuğum, evet.
Çocuğu mu? Tamam çocuk sensin tamam. Sen yeni çocuk musun?
Evet benim ne oldu? Siz kimsiniz?
Yakında tanırsın.
Dol, dororol,
Ay.
Sen kiminle karıştırıyorsun beni? Hey. <laughs> Gitme hey, tipi kafada okuyacaksın. Kanka onu alırsan sevdiğinle evleneceksin.
Sevdiğin eğlence tamam ama bak bu kedi
Ay ne evlilik meraklısı.
Bunu demek için bekliyorum değil mi?
<laughs>
Sen al.
Tut. Sıla'yla evlenince mi?
Ay dur Sıla sen, sen sonra Sıla.
Ay Melih ayağına dikkat et hala.
Sıla'yla alırsam Sıla'yla evlenirim.
E yani sevdiğin işte. Ay.
Ay sıra bende, sıra bende.
Ay bu alamaz ya. O zaman buna şey yapalım.
Evlilik teklifi geliyor.
Alamazsa evleniyor bende. Olsun. <laughs> Çünkü gerçekten alamayacak. Boyu çok kısa senin. Tamam aşkım.
Sakın gıdıklama kolumdan.
Alamazsa.
Git iki metre
Bence al.
Hayır gıdıklamayacağım da yeter ki al yani.
öteye.
Tamam alamadı evleniyoruz. Öyle oluyordu.
Yeter ki al dedin az önce ben.
Hayır.
Ben onu alırım lan.
Sıla. <laughs> Sıla.
Aşkım gel kucağına al gel. Evlenmesi lazım benimle.
İşte bu kadar be.
<laughs> Aldı.
İşte zaten ilişkiler de böyle değil midir? Birbirimizi sırtlayarak, yeri geldiğinde alttan alarak bu şekilde bazı şeyleri yerine koyabiliriz. Şu an sevgilisiyle küs olan o kız arkadaşım, o erkek arkadaşım. Bir daha düşün. Ha efendim. Bize de derde.
Şarkıcı. Kaç saattir? Bir saattir şu an Sıla'nın bir buçuk saat olmuş mu?
Bir buçuk. Evet.
Hayır, burada kaç saattir oturuyoruz? Bir saattir.
İki, üç, üç saattir burada oturuyoruz.
Bir saat.
Bir saattir burada oturuyoruz arkadaşlar. Çekirdekler. Ve şimdi, şimdi değil hatta biraz sonra eve çıkacağım. Üstümü bir değiştirmem lazım artık. Gerçekten çok yoruldum.
Sen çekirdek karnı.
Bir su ve bir yudum alabilir miyim o sudan?
Bir yudum al da içinde çekirdek var.
Onu alamam zaten, midem bulanır. Güzel eğlendik bugün değil mi?
Evet, çok eğlendik.
Bugün çok keyifli geçmedi mi arkadaşlar?
Evet.
Gerçekten öyle geçti.
Ben biraz bugün içsel yolculuğuma dönüş yaptım.
Aşırı iyiydi.
Evet, benim bugün kız arkadaşım çok içseldi bugün.
İçseldim. Ve biz yıldızları seyretmeye gittiğimiz bir gün ormanın kenarına çekmiştik dağın başına.
Evet.
Ve ayın ışığı ormanı yansıtıyordu.
Evet.
Yoldayken de gece döndük ya. O orman çok aydınlık geldi bana.
Evet.
Ve nedense o ormanın içerisinde yürümek istedim. O gece o ayın ışığıyla çok aydınlatıyordu çünkü.
Aa. Peki şu an?
Şu an şu an korkarım. Ama o anki hissiyatım çok garipti. O an dalıp gittim yani.
O kadar Ze- Zeki Demirkubuz dedik, Nuri Bilge Ceylan dedik. O da galiba.
Şu an nereden ne, ne alaka onu anlamadım ben. Korkutma beni orman morman deme.
Düşündüğüm şeyler.
Çağrıştırdı.
Biliyorsun korkunç şeyler olmuştu bir ara orman olaylarında.
Evet.
Ben zaten bunu derse bile bütün şeyle anlarım ormanın içinde.
Hala. Nasıl oturuyor görüyor musunuz? <laughs>
Ya sen, sen yanağını bir tane. Şu an bence bu.
Ya bu kadar uslu bir kedi görmedim hayatımda ya.
Uslu mu?
Hayır hayır, o şey tırmalamak değil.
Hangi elim?
Evet. Dışarıda seninle olsun.
Kucakta böyle aynen.
Bak ısırdığı yerleri görüyor musun?
Sürekli böyle oturuyor. Isırır o da. Böyle çok rahat. Dışarıda senin onun sahibi olduğunu biliyor ve güvende hissediyor kendini. Safe plus yeri.
Evet.
Ay ben şeyine. Labubu.
Bir de bakıyor etrafa, yiyeceğim ağzını.
Gülüyor ağzı sanki.
Evet gülüyor lan ki. Oha hala gülüyor.
Yani be nerede gülüyor?
Bak ya şey buradan kıvrılmış.
O hayvanın yapısı o sizde be. Eve gidiyoruz. Filiz yaprağa bastı bir tane dala. Yaprak da ayağına değince çığlık attı.
Dal, uzun dal, ucunda da yaprak, tam kesiyorum. Böyle kertenkeleye benzettim. Dalın ucuna basar basmaz o yaprak kalkmaz mı?
Aklım çıktı salak. Ben dedim kurbağaya bastı. Burada kurbağa var.
Yerimden sıçrar. Ay, ay, kurbağa olabilir mi peki o gerçekten?
Dedim kurbağaya mı bastı? Yok değil değil. Dal daldı ya, gördüm. Arkadaşlar eve geldik. Bence bugün inanılmaz verimli bir gündü benim için. Saçım başım her şeyim darman duman. Ay gerçekten Filiz'i de çok özlemişiz. Serkan, Sıla, ben inanılmaz iyi vakit geçirdiğimizi düşünüyoruz. Çok yorulduk. Şimdi ben size bu videoyu editleyeceğim. Saat iki. Uyumak yok. Size bu videoyu editleyip yarına yetiştirmem lazım. Evet, yarına yetiştireceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videomu likelamayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bunu sakın unutmayın. Öptüm kocaman. Bay bay. Bye.